İyi günler arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bugünkü anlatacağım durum FutureNet'te e, biz e, bu işi e, iş olarak görüp yani network kısmına geçmeli miyiz, geçmemeli miyiz e, açısından olacak. E, birçok arkadaşımız e, mesela e, ilk başta söylenildiği gibi nedir? Hani sosyal medya bize kazanç sağlıyor. Tamam, güzel bir şey. Biz network kısmına geçtiğimiz zaman bize oradan da kazanç gelecek mi? Ee, arkadaşlar e, sonuçta network kazancı diyoruz. Sosyal medya demiyoruz. Tabi sosyal medyada bir network kazancı oluyor. Orası ayrı bir mesele. Network kazancında sadece ekibimizden e, onların da kendi aktifliklerini yaptığı e, sürece bize kazanç gelir. İşte nedir? Arkadaşlık bonusu, matching bonusu, unilevel bonusu, derinlik bonusu vesaire vesaire. Sosyal medyadan e, nasıl desem yani yüz dolar kazanabilirsiniz. Ama network'te hiç e, aktif olmazsanız e, en fazla hani beş on dolar falan kazanabilirsiniz. E, burada iki şeyden bahsedeceğim. Hem network kısmına geçmeli miyiz hem de bu ağaçlardan. Burada şu an on dolarlık ağacı görüyoruz. yirmi beş, elli, yüz, beş yüz ve bin olmak üzere. E, buradaki her bir ağacımız bizim e, on dolarlık olaraktan ekibimiz. Yani on dolarlık ağacımızda e, arkadaşlarımız geldi. Onlar da kendi on dolarlık ağaçlarını ağaç, aldığı zaman ne oluyor? Onlar bizim ekibimize dahil olmuş oluyor ve şu aşağıda görüldüğü gibi mesela on dolarlık olarak düşünürsek burada on, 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 on bunlar onluklardan ve bizim kazancımız bunlara oranla olacak. Mesela yüzde beşlik bir bonus geliyor. Do-, doğru mu? Bize ne yapacak? on dolarda işte sıfır nokta beş. Eğer bu yüz dolarlık ağacımız ise burada beş dolar gelmiş olacak. Ve bu şekilde ekip altı alta doğru gidiyor. Yani işte efendim, e, gelen işte birçok sistemde nedir? Gelen kişiler işte bir kola yazılır, öbürü o kola yazılır. Bir kolun olmuş bin kişi, bir kolun olmuş on kişi. Sen sadece on kişiden eşleşmeni alırsın, başka bir şey alamazsın. Ama bunda sistem çok güzel. Her gelen kişi teker teker, mesela bir ar-, şu an diyelim ki üç kolumuz var. Bu ikinci sırada kolumuz yok. Arkadaşlarımız yok. Bir kayıt aldık, buraya gelir. İkinci kayıt aldık, buraya gelir. Üçüncü kayıt aldık, buraya gelir. Dördüncü kayıt aldık, buraya gelir. Bu şekilde yani herkese sistemli bir şekilde dağılarak gidiyor. Şu an sistem daha yeni olduğu için, başlarda olduğu için birçok kişi, e, bunun yani bu şekilde olduğunu, bu şekilde para kazandırdığının farkında değil. Farkına varanlar zaten direkt hemen aktifliğini yaparak üyeliklerini almaya başlıyor.
Ben şu an e, bir abimizin e, şeyini kullanıyorum. Hesabından çekilmiş olan resmini kullanıyorum. Ben şu an on ve yirmi beş dolarlık ağaçlarımı açtım. elli, yüz, beş yüz, bine kadar yolu var bunun. Gideceğim. E, şu an hani nedir? on dolarlıkta doğru düzgün bir ekip kurulmadı. Kurulacak. yirmi beş, elli. Ben bunlarda öncelik yapıyorum ki e, sonuçta üst sponsorumdan ondan sonra dünya çapında gelecek bütün kayıtlar benim altıma gelecek. Eğer ki başlangıç olarak bu e, oluşturduğumuz ağaçlarda güzel bir ekiple gidersek, mesela üç kişi, beş kişi, on kişi bu şekilde gidersek e, ne olacak? E, siz de kazanacaksınız. Ben de kazanmış olacağım. Ondan sonracığımıza bir şeyden daha bahsedeceğim. Daha sonra FutureNet'te e, şey göstereceğim. Şurada üçüncü sırayı görüyorsunuz. Bu üçüncü sırada ekibimiz oluşmaya başladığı anda sistem bize kendi içinde on kişi olduktan sonra, mesela on kişi dahil olduktan sonra kendi elinden bir tane ağaç açıyor. Yani bu on dolarlık ağacın içinde ikinci bir on dolarlık daha ağaç, ağaç açıyor. Ondan sonra onun oluştuğu zaman onda üçüncü bir ağaç. dört, beş. E, geçenlerde aldığım bilgiye göre toplamda bir ağacın e, ağaç üretmemesi için içerisine bin tane ağacının bulunması gerekiyormuş. Ha, belli bir yanlışlık varsa düzeltin beni. E, video altına yorum yapabilirsiniz. Veyahut da herhangi bir şekilde. E, yani bin tane on dolar ağacım var. bin tane bin tane bu şekilde gidecek. Yani bir sene sonunda e, tahminim hani ben diyorum ki bir milyon kişi FutureNet'e kaydolsun. Hadi beş yüz bin kişi kaydolmuş olsun. Bunlardan onda biri network kısmına geçmiş olsun. Diğerleri geçmemiş olsun. Yani ne olacak? Biz onlardan kazanç sağlayamayacak mıyız? Normalde mantıken kazanç sağlayamayacağız. Çünkü aktiflik yapmamışlar. Doğru mu? Doğru. Ama sistem o kadar güzel ki onu göstereceğim. FutureNet hesabımıza geliyoruz. Buradan ayarlarımızı değiştire tıkladığımız zaman hesabımızın altında şurada bir heh, burada otomatik upgrade diyor. Yani e, benim hesabımda on dolar olduğu zaman beni otomatik ağacımı satın al. İşte ne oldu? Ağacını aldı on dolarlık. yirmi beş olunca diğer ağacı da al. Sistem belli bir aşamadan sonra artık buradaki tik işareti otomatik seçilmiş olacak. Ve ne olacak? E, o e, gelen arkadaşlar bu işin network kısmına dahil olmamıştı, doğru mu? Otomatik dahil olmuş olacaklar ve haberleri olmayacak. Zaten bu işi hani eğlenme tadında gören kişiler ne yapacak? Hani kendisinin para kazandığını da bilmeyecektir büyük ihtimal. Onlar sayesinde bize kazanç dönüşümü olarak gelecektir. Ha, bu kazancın farkına varıp bakacak ki ya benim hesabımda yirmi dolar vardı, bir anda on dolar olmuş, hayırdır falan gibisinden araştırdığı zaman illaki birine soracaktır veyahut da kendisi araştıracaktır. İşte kardeşim sen şu an network kısmına dahil oldun ve buradan da para kazanacaksın. Bu şekilde zaten daha da büyük bir patlama olacaktır.
Ben burada bunu açıklamak istedim. E, umarım e, yararlı olmuştur. E, şimdilik benden bu kadar. Başka bir probleminiz olduğu zaman, başka bir sorunuz olduğu zaman bana iletin. Her biri için ayrı ayrı video çekeceğimden emin olabilirsiniz. E, bu ilk videom değil. E, bundan öncesinde onlarca, el, e, yirmilerce, yüzlerce video çekmişliğim var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.